Merhaba. Ya da iyi geceler mi deseydim size? Adımın bir önemi yok. Bu benim hikayem. Saatiniz kaç acaba? Benim saatim durmuş da. Mevsimleri de karıştırıyorum uzun süredir. Bana her mevsim kara kış. Merhaba ya da iyi geceler mi deseydim size? Biraz önce de söyledim. Benim adımın bir önemi yok. Yok yok, korkmayın. Ben deli falan değilim. Üzgünüm sadece. Evet. Sadece biraz üzgün. Merhaba, sen, pardon, siz demeliydim galiba. Evet evet. Siz. El ele, göz göze iki sevgili. Yıllar önce ben de, pardon, biz de böyleydik işte. Sonra bir gün vedalaştık biz. Ama birkaç günlüğüne gidecek ama geri gelecekti. Çocuk gibiydik biliyor musunuz? Hani nasıl anlatsam... Dur, dur, ben çocuk gibi anlatayım bunu size. Yatacağız, kalkacağız, el ele, göz göze, yan yana olacağız demiştik işte. Yıllardır, yıllardır gözüm yollarda. Merhaba. Adımın bir önemi yok. Sevdiğimi kaybettim bir kazada. Bir yanım hep eksik benim. Bir yanım hep yarım. Bir yanım hep ağlar. Bir yanım boş. Bir yanım, her yanım. Her yanım acıyor işte. Hele bir de sol yanım.
Korkmayın, korkmayın, ben deli değilim. Saat kaç şu anda? Benim saatim yıllar önce durmuş. Mevsimlerden kış. Yollar karla kaplı. Bu ayrılık o yüzden biraz uzun sürmüş. Geçenlerde günlüğü geçti elime. Günlüğünde benden bahsetmiş. Olur da dönmezsem eğer kendine iyi bak, bir ömür mutlu ol demiş. Merhaba. Yoksa iyi geceler mi demeliyim ben size? Yatacağım kalkacağım, o gelecekti. Saat kaç acaba? Ya da hangi mevsimdeyiz? Korkmayın korkmayın, ben deli değilim. Şimdi tam zamanı işte. Kaldırdım yine ellerimi semaya. Yatacağız kalkacağız. Dualarda buluşacağız sevgilim. Bana sabır. Onun mekanını cennet eyle Rabbim. Ve merhaba canım sevgilim. Bilesin ay değil yıl geçse de üzerinden. Yatacağız kalkacağız. Gün gelecek, geleceğim ben. Bilesin ay değil yıl geçse de üzerinden. Yatacağız kalkacağız. Gün gelecek, geleceğim ben sana. Geleceğim.